Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda İslam'da kadınlara kesilen bir cinsel cezanın üzerinde duracağız. İslam şeriatında sırf kadınları cinsel açıdan cezalandırmak için kullanılan bir yemin tarzı vardır. Cinsel ilişkiye girmeme yemini. Bir erkek eşlerinden birisini cezalandırmak için bu yemini kullanıp dört ay boyunca bunu sürdürebiliyor. Hatta daha uzun süreler de sürdürebiliyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili biraz sonra bilgi verilecek. Eşini boşamadığı için bu kadın dul statüsünde olamıyor. Haliyle başka bir erkekle de evlenemiyor. Bunun bir benzeri de yatakları ayırma cezası olarak yine Kur'an'da geçiyor. Bunu da biliyorsunuz. Kadınları dövmekten bahseden ayette sırayla üç farklı detay aktarılıyor. Bunlardan birisi de yatakları ayırmak. Erkeğin birden fazla eşi olduğu için tahmin edebileceğiniz üzere bu tarz cezalar sadece kadını cezalandırmış oluyor. Geçtiğimiz günler İslam zinaya mı teşvik ediyor başlıklı bir yayın yapmıştım hatırlarsanız. O yayını izleyenler İslam'ın sözüm ona bazı ceza yöntemlerinin esasında zinayı engellemek şöyle dursun, bilakis daha fazla teşvik edici olduğunu fark etmiştir. İşte bugün üzerinde durduğumuz bu dört aylık cinsel yemin cezası da aslında zinayı teşvik edici farklı bir unsur. Kadın bu dönem içerisinde resmi olarak evli statüsünde olduğu için cinsel ihtiyaçlarını kocasını aldatmak dışında karşılayamaz. İslam'ın problem çözme hususunda ne kadar yetersiz olduğunu bu örnek üzerinden de anlayabilirsiniz. Yani değerli arkadaşlar, İslam problemleri çözmek için bazı kaideler oluşturuyor. Fakat bu kaideler bu problemleri çözmek şöyle dursun, daha fazla problemin büyümesine sebep oluyor. Zinada bu örneği net bir şekilde görüyoruz. Sadece bir açıdan değil, üç, dört belki daha fazla açıdan görüyoruz. Yani hem verilen ceza, hem cezanın kaideleri, hem burada verilen cinsel ceza, bunların hepsi insanları zinaya teşvik eden cezalar. Yani çözüm üretemiyorlar. İslam'da cinsel ilişkiye girmeme yemini ila kelimesiyle yapılır. Sözlükte yemin etmek anlamına gelen ila kelimesi, terim olarak kocanın yemin, adak veya bir şarta bağlamak suretiyle eşiyle cinsel ilişkide bulunmayı kendisine yasaklamasını ifade eder.
İla'nın meşruiyeti kitap ve sünnetle sabittir. Kur'an'da konuyla ilgili şu ayet geçer. Bakara suresinin iki yüz yirmi altı iki yüz yirmi yedinci ayetleri. Kadınlarına yaklaşmamaya yemin edenler dört ay beklerler. Eğer bu süre içinde yeminlerinden dönerlerse şüphesiz ki Allah her şeyi çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Eğer boşamayı kastederlerse muhakkak Allah her şeyi çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Ayşe'den nakledilen Resulullah eşlerine ila yaptı ve kendisine helali haram kıldı. Arkasından da haramı helal yaptı ve yeminden dolayı kefaret verdi şeklindeki rivayet ve bu olayın ayrıntılarıyla ilgili hadisler ilanın meşruluğunun diğer delilleridir. Muhammed eşlerinin bazı maddi taleplerinden dolayı onlara sinirlenmiş ve ila yaparak onlardan bir ay uzak kalmıştır. Daha sonra inen Ahzab suresinin yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu ayetleriyle Muhammed'in eşleri müreffeh bir hayat yaşamak üzere kendisinden ayrılmak veya Allah'ı, Resulünü ve ahiret hayatını tercih etmek hususunda tehdit edilmiş. Bunun üzerine onlar da çaresiz bir şekilde isteklerinden vazgeçerek Muhammed ile yaşamayı tercih etmek zorunda kalmışlardır. Yani burada Muhammed eşlerini cinsel ilişkiye girmeme cezası ile cezalandırıyor. Yaklaşık bir ay boyunca birkaç farklı eşini bu ceza yöntemiyle cezalandırıyor. Daha sonradan farklı ayetler geliyor ve bu ayetlerle bu kadınlar tehdit ediliyor. Ya Muhammed'in size sunmuş olduğu hayat tarzlarını kabul edeceksiniz ya da ondan ayrılacaksınız, kendinize müreffeh istediğiniz hayatı kuracaksınız şeklinde. Fakat bunlar Muhammed'den ayrıldıkları takdirde başlarına nelerin geleceği malum. Çünkü Muhammed'le kavga ettikleri için bu kadar olumsuz bir şekilde ondan ayrıldıkları için zaten kendileriyle başkalarının evlenme ihtimali çok zor. Başkaları evlenmediği takdirde bu kadınların hayatları oldukça zorlaşacak ki zaten sonradan biliyorsunuz Kur'an ayetiyle Muhammed'in eşlerinin başka insanlarla ölünceye kadar evlenmeleri de haram kılınmıştı. Dolayısıyla bu kadınları oldukça kötü bir hayat bekliyor olacak. Haliyle bu kadınlar çaresiz bir şekilde Muhammed'in kendilerine sunmuş oldukları şartları kabul etmek zorunda kalıyorlar. Şimdi burada ayette dört ay beklerler diyor. Fakat bu mezheplere baktığımızda dört aydan daha uzun süre de olabiliyor. altı ay, bir yıl. Hatta yeminler edilirken bir sonraki slaytta ondan bahsedilecek. Bu arada bu bilgilerin bazılarını İslam Ansiklopedisinden aldım. dört aydan daha uzun süre altı ay, bir yılda beklenebiliyor. Neden bunu ifade ediyorum? Çünkü kadınlara kesilen bu cinsel cezayı savunan İslamcılar şu şekilde savunuyorlar. Efendim işte İslam'dan önce Cahiliye Arapları kadınlara bu cinsel cezayı bir yıl, iki yıl gibi uzun süreler kesebiliyorlardı. Kadınlar zarar görüyordu vesaire. O yüzden İslam dini kadını korumak amacıyla bu cezayı dört ay indirmiştir diyorlar. Sanki dört ay boyunca bir kadını cinsel açıdan cezalandırmak çok normal bir şeymiş. Sanki bir erkeğin böyle bir yetkisinin olması doğal bir şeymiş gibi bunu savunuyorlar. Ayrıca burada yine çarpıtmalar, yalanlar var. Çünkü cahiliye dönemi denilen dönemde kadınların hakları birçok açıdan daha fazlaydı. İstedikleri zaman çoğu boşanabiliyordu. Daha fazla eşittiler. Dolayısıyla cahiliye dönemini kötüleyerek Kur'an ayetlerini güzellemeye çalışmak bu açıdan da yenilecek, yutulacak bir açıklama değildir değerli arkadaşlar. Ha bazıları bunları tabii ki yiyebiliyor ama biz yemeyiz. Çünkü o dönemi gayet iyi biliyoruz. O dönemler tanrıların bile birçoğunun isminin kadın olduğunu biliyoruz. Kadının haklarının birçok açıdan daha iyi olduğunu biliyoruz. Hatta o dönemler bazı kadınların birden fazla eşinin de olduğunu biliyoruz. Ki bu ahlaksızlık olarak sonradan yasaklanıyor ama bir erkeğin birden fazla kadın alması ahlaksızlık olarak görülmüyor. Her neyse devam edelim. İla, kocanın eşine yaklaşmamak üzere Allah'a veya onun örfen yemin için kullanılabilen sıfatlarına yemin etmesiyle gerçekleşir. Koca cinsi temastan uzak kalmayı kendisine ağır gelebilecek bir ada yahut boşama gibi bir şarta bağlamak suretiyle de ila yapabilir. Allah'a yemin ederim ki dört ay, bu parantez içine dikkat, bu İslam Ansiklopedisinin bilgisi, altı ay veya bundan sonra hayatta oldukça ve benzeri şekilde yapabilir. Seninle cinsi temasta bulunmayacağım. Seninle temasta bulunursam üzerime hac farz olsun. Seninle ilişkiye girersem evliliğimiz sona ermiş olsun gibi sözlerle ila yemini edebilir deniyor. Seninle ilişkiye girersem evliliğimiz sona ersin şeklinde bir yemin ettiğin zaman tabii ki dört ay sonra bunu bozamıyorsun. Çünkü bozduğun zaman boşanmış oluyorsun. Dolayısıyla dört aydan daha uzun süreler de bu yemin geçerliliğini koruyabiliyor. Yani İslamcıların savunmuş olduğu gibi efendim İslam'dan önce daha uzundu da işte İslam kısalttı bölümü de hikaye. Ayette zaten dört ay boyunca bekleyin. Ondan sonra şayet devam ederseniz otomatikman boşanırsınız şeklinde bir hüküm yok zaten. dört ay bekleyin diyor. Fakat bunu uzatabiliyorlar. Mezheplerin görüşü bu yönde. Hanefisi, Hanbelisi, Şafisi aşağıda yazıyor. Şimdi onu da okuyacağız. Yani dört ay temel bir sınır olarak konulmuş. Onun üstüne de çıkılabiliyor. İla niyeti bulunması halinde kinayeli ifadelerle de ila yapılabilir. Eşiyle ilişkisini kesmeye kastederek söylediği bundan sonra seninle bir yastığa baş koymam gibi sözler bu nitelikteki ifadelerdir. Hanefiler, Malikiler, Şafiler ve bir rivayete göre Ahmet bin Hanbel İlanın yeminle birlikte adak ve şarta bağlı olarak da gerçekleşeceğini belirtirken, Hanbeli mezhebinde meşhur olan rivayete göre ila ancak Allah'a yemin etmek suretiyle yapılabilir. Zira şarta bağlama ne dilde ne de dini açıdan yemin anlamında kullanılır. Hanefiler ve diğer fakihler ise kişinin bir davranışı kendisine zor gelecek bir şarta bağlamasının onu bu davranıştan alıkoymadaki etkisi sebebiyle örf bakımından yemin sayıldığını söylemişlerdir. Eşinden ayrı kalma süresi ya mutlak olmalı veya Hanefilere göre en az dört ay. Bakın buralar da önemli. Bu bilgileri de İslam Ansiklopedisinden aldım. Hanefilere göre en az dört ay, Şafii, Maliki ve Hanbelilere göre ise dört aydan çok olarak belirlenmiş bulunmaktadır. Bulunmalıdır. dört aydan kısa süreli ila bir sonuç doğurmaz. Bu durumda koca süre dolmadan önce eşine dönerse yeminini bozmuş sayılacağı için sadece yemin kefareti gerekir. Süre tamamlandıktan sonra dönerse yemin bozulmadığı için kefaret ödemesi de gerekmez. İlanın dört ay ve daha fazla bir süreyi kapsaması durumunda, bakın bu ifade sürekli kullanılıyor. Yani daha fazla süreyi de kapsayabiliyor. dört ayla sınırlı olmuyor. Bu durumda koca dört ay dolmadan önce her an eşine dönebilir. Bu takdirde yeminini bozmuş sayılacağından kendisine yemin kefareti gerekir. İslam dininde bu tarz birçok ilkel ceza maalesef mevcut. Bunların birçoğu da kadınlar üzerinde uygulanıyor. Bugün bunlardan cinsel ceza yönteminin üzerinde durduk. Bir erkeğin İslam dininde birden çok eş sahibi olmaya hakkı olduğu için, aynı zamanda cariyeleri olduğu için kadınlarından herhangi birisine cinsel ceza vermesi onun açısından herhangi bir ceza teşkil etmiyor. Yani karşılıklı bir ceza olmuyor. Sadece kadını cezalandırmış oluyor ve kadından boşanmadığı için kadın o ceza döneminde başka bir erkekle de evlenemiyor. Dolayısıyla cinsel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Sadece nasıl karşılayabilir? Zina yaparak karşılayabilir. Yani bu ceza esasında kadınları zinaya teşvik eden bir ceza. Ceza da denilemez buna. Saçma sapan bir yöntem ve kadını aşağılayan bir yöntem. Bugün bunun üzerinde durduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.